Merhaba arkadaşlar. Yakın zamanda oynamaya başladım ve beni şaşırtan bir oyundan bahsedeceğim bugün size. Oyunumuzun ismi Avowed. Neden beni şaşırttı? Bir kere çünkü oyunu oynamaya başlamadan önce incelemelere falan bakmıştım ve incelemeler genel olarak ortalama işte oynanabilir belki ama biraz beklentinin altında kalan falan bir oyun olduğundan bahsediyorlardı. Ben de o yüzden bir düşük bir beklentiyle girdim. Belki de bu yüzden sevmişimdir oyunu, bilmiyorum. Ama benim oyundan beklediğim aslında tek bir şey vardı. Ben uzun zamandır zamanında Skyrim'de aldığım o açık dünya keyfini bir oyunda almak istiyorum. Ve uzun zamandır da tam o keyfi bana veren bir oyunu bulamamıştım. Bu oyun bana o zevki verdi mi? Valla şimdiye kadar oynadığım oyunlarda en çok yaklaşan oyun bu oldu, öyle söyleyebilirim. Neden? Ne anlamda? Ben bir açık dünya oyunu oynuyorsam o açık dünyada gezmekten keyif almalıyım. O açık dünyada gezmek için böyle bir içim gıdıklanmalı. Bakınca şöyle manzara, ya ne güzel bir açık dünya yapmışlar demeliyim. Ya da şöyle baktığımda şurada ne var acaba ya diye bana bir merak hissi uyandırmalı yani. Ve ben böyle bir arayıştaydım dediğim gibi. Öyle de oldu. Oyuna başladım. Bir görev var. Görevime gidiyorum. Ve göreve giderken diyorum ki bir yolumu uzatayım. Bakalım bana oyun güzel bir şey sunacak mı? Bakalım bir şey olacak mı? Ve oyun bana bunu sunuyor. Aslında bu çok güzel. Yani giderken yolumu şöyle biraz uzattığım zaman karşıma çıkan düşmanlar, karşıma çıkan lootlar, karşıma çıkan küçük hikayeler. Bunlar gayet keyif verici oyunda ve bunlar benim çok hoşuma gitti. Oyunun başını özellikle denemek için bunu çok daha fazla yaptım. Yani giderken şöyle bir yolumu uzatarak gidiyorum. Ve oyun bana güzel içerikler sunuyor. Bu benim hoşuma gitti. Tabii ki de bu oyun böyle Skyrim'deki kadar böyle fazla içerik var falan değil. O Skyrim'deki çok başka bir seviyeydi. Ama burada da gayet benim yeterli bulduğum bir seviye oldu. Özellikle şehir dışındaki o doğal alanlar o kadar benim hoşuma gitti ki. Şu anda oyunun bu arada daha erken aşamalarındayım. 10 saati falan devirdim diyebilirim. Ve şu ana kadar ki geldiğim noktaya kadar ben gayet memnunum. Oyunun sonuna kadar böyle devam eder mi etmez mi tabii ki bilmiyorum. Dediğim gibi ama ben oyunu asıl açık dünyasında gezmenin verdiği keyiften ötürü çok zevk alarak oynuyorum. Onun dışında hep şöyle bir şey vardır işte, bir açık dünya var ama işte orada yerleştirilmiş kuklalar var falan gibi bir durum vardır biliyorsun açık dünyalarda. Burada bu biraz bence yıkılmış gibi hissettim ben. Açık dünyada karşılaştığınız küçük diyaloglar, küçük böyle karşılaşmalar. Aslında karşılaşma denmez buna. Yani orada bir sohbet dönüyor. Siz oradan geçerken onu dinliyorsunuz mesela. Ya da işte bir olay olmuş orada. Özellikle şehir içinde gezerken bu çok fazla oluyor. Bir olay olmuş. Birisi ölmüş orada ya da öldürülmüş. Ya da işte oradaki gardiyanlar bir adamı öldürmüşler. Bu tarz küçük karşılaşmalar çok oluyor ve bunlar çok rastgele oluyor. Yani en azından rastgele oluyormuş gibi geldi bana. O yüzden o yaşayan dünya hissiyatını bana güzel verdi. Ama dediğim gibi özellikle şehir dışındaki o doğal alandaki canlı hayat manzaralarıyla olsun, küçük karşılaşmalarıyla olsun, genel yapısıyla benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Şikayetlerim neler peki oyunla ilgili? Bir kere düşman çeşitliliği bana çok az geldi. Daha en baştayım. Ona rağmen özellikle bir kertenkele türü var. Ya her yerde onlar var. Her yerde onlarla savaşıyorsun. Artık onlarla savaşmaktan bir tık böyle sıkıldım.
Yine örümcekler mesela çok fazla var. Ya böyle aynı düşman çeşitleriyle çok fazla savaşabiliyorsunuz. Ama bu arada onlarla savaşıp savaşmak da size kalmış. Açık dünyada gezerken karşınıza çıkıyor. İster savaş ister savaşma gibi bir durum var. Onun dışında oyunun ana hikayesi benim çok fazla ilgimi çekmedi. Özellikle bir boşluk karakteri var. Adı bu boşluk yani. Bir öbür dünyadan bize bağlanıyor, bizimle konuşuyor falan. Direkt bu ana hikayedeki olan bir durum bu. Ve o kadar ilgimi çekmedi ki benim. Özellikle o Void yani boşluk adıyla geçen karakter o kadar ilgimi çekmedi ki. Yine de tabii ki ana hikayede devam ediyorum. Ama dediğim gibi benim bu oyuna devam etme sebebim hikayede ne olacak diye merak etmem değil. Ya açık dünyada benim karşıma neler çıkacak? Bunları çok merak ediyorum. İçimi gıdıklıyor yani. Özellikle bazen şöyle bir çıkıyorum. Bir manzara görüyorum böyle. Bakıyorum şöyle. Ya gördüğüm şu manzarada işte bir mağaralar, işte oradan köşede gemi var bir tane, işte bir yerler gözüküyor falan. Ya kim bilir neler vardır orada diye bir içim gıdıklanmıyor değil. O yüzden bana bu hissiyat verdiği için bu hoşuma gitti. Böyle arada bir akşam birkaç saat girip gömmelik, böyle kafa dağıtmalık bir oyun olarak benim çok hoşuma gitti. Ha, vaktiniz varsa bütün gününüzde gömebilirsiniz. Çünkü oyunda dediğim gibi çok fazla içerik var. Hikayeler olsun, içerikler olsun, loot olsun falan çok fazla var. Son olarak bir de oyunun dövüş sisteminden bahsedeyim. Özellikle dövüş sistemindeki çeşitlilik benim çok hoşuma gitti. İster eline asa al, bayağı eline asa alabiliyorsun. Asa al, büyü atarak git. İster bir tane büyü kitabı al. Özellikle büyü kitabı çok eğlenceli. Karşıdaki düşmanları donduruyorsun. Sonra bir kılıç darbesiyle kırınca o buz dağılıyor falan. Çok hoşuma gitti. Böyle küçük efektler falan da var. Bunlar gayet güzel. Tek elli saldırılarda tatmin hissiyatı çok güzel. Yani vurduğun zaman, öldürdüğün zaman o ses efektleri olsun. Benim hoşuma gitti. Ha bu arada güzel dediysem yani mükemmel değil, bir Call of Duty kalitesi değil tabii ki ama yani bu tarz oyunlarda genelde hani bu Skyrim tarzı, işte Oblivion tarzı, biraz daha açık dünya RPG oyunlarında dövüş hissi çok iyi değildir. Ama burada benim hoşuma gitti, o anlamda söylüyorum. Yani o klasmanda değerlendirince benim hoşuma gitti. Yine okçuluk var, tüfek var, tabanca var. Çok fazla çeşit var ve hepsini de oyun size sunuyor. Al bak hepsini oyna diyor. Her yerde tüfek, silah karşına çıkıyor. Bunlar da güzel. Yani oyun sana bunları denemen için fırsat sunuyor yani. Ben daha önceki bu tarz oyunlarda hiç mesela büyücü falan denememiştim. Ama burada oyun bana sundu ve tatmin de etti oynarken. O yüzden hani genelde okçu ve tek elli silah gitsem de arada mesela büyücü asasını çıkartıyorum ya da işte o büyü kitabını çıkarıp onlara da bir iki atış yapıyorum mesela. Ya o da güzel, iyi hissettiriyor yani. Dediğim gibi o konuda çeşitlilik gayet güzel sunulmuş. Hoşuma gitti. Dövüş sistemi de çok ayrıntıya girmeden hoşuma gittiğini bu şekilde söyleyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar zaten oyun Game Pass'te ücretsiz bir şekilde şu anda var. Yani Game Pass olanlar için ücretsiz bir şekilde var. O yüzden ekstra denemenizi tavsiye ederim ben. Eğer bu tarz oyunlar işte açık dünyada gezeyim şöyle kafa dağıtayım tarzı oyunlar hoşunuza gidiyorsa benim bu çok hoşuma gitti. Çok büyük beklentiyle girmeyin tabii ki. Ama beklentinizi biraz düşük tutup girdiğinizde gayet keyif alacağınız bir oyun olacağını düşünüyorum ben. Dediğim gibi Game Pass'te de var. Deneyip bakabilirsiniz kendiniz. Oyunu oynayıp bu arada beğenenler ya da beğenmeyenler fark etmez. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda özellikle bu oyunla ilgili konuşmak istiyorum ben. Çünkü insanların düşüncelerini merak ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.